AK Parti Kahramanmaraş Merkez İlçe Başkanı Necati Okay ve yardımcıları Kahramanmaraş İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Servet Güngör'ü makamında ziyaret ederek Kahramanmaraş İl ve ilçesine yapılan çalışmalar hakkında bilgi alışverişinde bulundu. AK Parti İlçe Başkanı Necati Okay, Kahramanmaraş'ta yapılan çalışmalardan dolayı memnuniyetlerini dile getirerek Kahramanmaraş İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Servet Güngör'e çalışmalarından dolayı teşekkür ederek başarılarının devamını diledi.
Ee, özel idare olarak bir sıkıntımız, bir problemimiz gözükmüyor şu anda. Gayet güzel e, bir çalışma, bir performans, uyumlu bir ekip burada çalışıyor. Bizim merkez ilçe sınırları birazcık geniş bir coğrafya. Ee, hem nüfus olarak işte ilin yarısını kapsıyor hem de e, hakikaten e, eksik bazı problemleri var. E, çevremizdeki illerle bir kalkınmışlık düzeyiyle ilgili bir Kahramanmaraş'ı da Gaziantep seviyesine getirmek için bir çalışma yapılabilir. Yapılaşma, Maraş'taki yerleşim çok dağınık. Ve bu dağınık yerleşime göre fizibilite yapılıp işte Maraş'ın kaynakları, ihtiyaçları şu kadardır. İşte Gaziantep'in ihtiyaçları şu kadardır. Gaziantep'te duyuyorum. Yani artık tarla yollarına neredeyse asfalt yapacak duruma gelmişler. Çünkü kaynakları fazla. Belirli sorunları geçmişte çözmüşler. Ama biz de daha grup yollarımızı asfaltlayamadık mesela.
Kahramanmaraş Vali Yardımcısı İl Genel Sekreteri Servet Güngör ise AK Parti Kahramanmaraş Merkez İlçe Başkanı ve Başkan Yardımcılarının ziyaretlerinden dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Kahramanmaraş ilinde de asfalt oranımız hala yüzde kırklar düzeyindeyiz maalesef. Tabi bunda bizim şeyimizin de topografyamızın ve yol ağımızın çok geniş olması da bir unsur. Yani bizim beş bin altmış yedi kilometre yolumuz vardı. Bu yıl biraz daha ilave edilecek. E, ilave yol ağını aldığımız yerlerle beraber. Bu tabii şey düşüyor. Yani yol ağımız geniş. Topografyamız zaten dağlık bir arazi. Özellikle merkez ilçe, Andırın ilçesi, Ekinözü diyebileceğimiz noktalarda çok ciddi engebeli bir yapı var. İşte Göksun'da da olabilir ama buralarda yapmış olduğumuz çalışma da topografya size çok e, güzel imkanlar sunmuyor. Verimli yatırımı sağlamıyor. Tabii bu zorluklar bizim. Biz bunları yapacağız. Bu yıl bizim toplam elli dört milyonluk bütçemiz içerisinde on beş milyon altı yüz kırk bin T L'de köylere yönelik yatırımlarımız olacak. Bunlar e, ilçeler bazında işte ilçenin il genel meclis üyeleri, ilçe kaymakamı, merkezde benim başkanlığımda il genel meclis üyelerimizle belirlemiş olduğumuz bir programımız var. Asfalt, içme suyu, kanalizasyon anlamında çalışmalarımız olacak. Her sene on beş köye kanalizasyon ilkemiz var bizim stratejik planda bir hedefimizdir. Bu yıl yine tam on beş köyümüzü yapıyoruz.
AK Parti Merkez İlçe Teşkilatı daha sonra İl Genel Meclisi Başkanı Mustafa Özsoy'u makamında ziyaret etti.